Hakka iman, kanım toprağıma helal bu dem. Hakka inan, kanım kutsal toprağıma zemzem. İçimde elli yedinci alaydan bir ülke, bir memleket, hesabı ödenmiş bir sancak. Bir gün, bir gün unutursam ecdadımı, işte o zaman içimde alacak can kalmayacak. Kan muhasebesi, nefesi şehadetle zikir ediyor zafer müjdesini imanımıza. Şimdi gök kubbesinden vahiy gibi iniyor son bulan yar hasreti. İnip birer birer kafiri diziyor boğazımıza. Gönlümün hak ibadethanesine bin şükür, bin secde daha iniyor. Ana kokan mektuplara sarılı müjdeler içinde kanlı bir ah. Yine de şehadet şerbetiyle son nefeste eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi kınalanmış Hasanlar doğuyor içime. Geleceğimi sırtlayıp bir bismillaha sığdıran onbaşı Seyit, başım secdede, kuşlar secdede, üstüme donanıp imanımı, aklım, alnım, canım secdede. Hasar cenk olur özlemim. Nefesim ana ve yar hasreti kokar. yirmi altı mayından kolye yaparım gerdanıma. Boğazımda düğümlenir gemileriniz. Şehit hesap sorar. İlah şahit, ilah orada. Zafer yağmurundan sonra o ışını zincirleyin boğazımıza. İblise seccadem hatıramdır. Kanımı döküp giderken, giderken kafire her zerre kanım günah. Bu iş namus işidir ağalar. Susamam. Son bir kez daha La ilahe illallah.